Tövbe estağfurullah ya.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfurullah.
Lan kardeşim bu nedir ya? Ya gel de çıldırma ya. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Lan oğlum böyle bir şey var mı ya?
Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
Girilmez abi ya. Ölüm.
Aynen. Ha burada burada burada. Bu nereden çıktı?
O da mı orada?
Bu nereden çıktı?
Ne oluyor? Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm.
Oğlum adamın geldi.
Hani? Aleyküm selam arkadaşlar.
Hızlı gitsene, hızlı gitsene.
Adamlar bizi sikiyor bir dakika.
Allah! Uçuyoruz.
Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne? Hile mi açıyoruz? Açtınız? Ne yapıyorsunuz? İlk videonu... E, sesim geliyor mu abi? Sesim geliyor mu? Arkadaşına söyle sıkmasın.
Tamam Yusuf sıkma.
Ya, sıkmasın. Dostum ben dostum.
Yusuf kaldır beni.
<laughs> Siz de bana sık.
İşte geliyor.
Atayım abi, daha bomba var. Sınırsız.
Bak bak.
Ama nerede?
Merdivende pusmuş abi. Köş köşede Pusmuş.
Ben girdim.
Tamam,
Hain insan. A C M'yi çekmiş Bekliyordu.
Bekle, bekle.
Bak bak şuna bak.
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Allah belanı vermesin.
Adam çok zor durumda ya şu anda, ondan zıplıyor olabilir. Ee kanka koşacaksın ki. Oğlum bu çok çaresiz ya. Çaresiz.
Ersin Yekin.
Ay! Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim. Ee, Memo.
Bekle. Girsin abi girsin. Uç bakalım. Tamam bir tane daha deneyeceğim. Lan nerede adam? Oy.
Pompalınızda küfür edeceğim şimdi ha. Lan bu ne lan? Tek falan mı yapıyorsun benim durumda ya? Böyle estağfurullah. Abi gelen giden pompalı tek atıyor ya.
Nevi yok mu?
Ve esme haydi murra murra vel esme haydi murra.
Kaç mermi var sende?
altmış iki abi.
Bak sana bir bakı göstereceğim. Ama bunu videodan kesersin, tamam mı?
Tamam abi.
altmış iki sende kaç var mermi Naruto? Sana da beş yedi. Tamam, bana da lazım. Bende kırk iki var, ver onu. Hepsini ver, bütün mermileri.
Ne abi? Almaz ki bana.
İşte buz bakından mermiyi çoğaltacağım.
Mermi çoğaltma bakıyor, ben biliyorum abi. Bana Barış abi
Yok abi.
Tamam hadi gidelim.
Barış abi.
Hayat abi.
Ben de mermi atayım mı Barış abi?
Yap Abi, yap.
Neyi yapayım? Neyi yapayım Sasuke?
Şey bu yap da bana mermi ver.
Al yaptım, attım yere. Al. Bak İçtim ayandı hayalim. Yakar bir cici bebe içerim. Cici bebemin sütünde itip giderim.
Alo, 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 alo.
Hello, hello my friend.
Hello Turkey, hello.
Hello, hello bro. No, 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 no fan, no fan, no fan.
No, no, no.
Lan.
No.
Yunus.
Beyler üç baygınız.
Sen gidelim. Yeter artık yani.
Ha,
Aha.
Bak bir daha geldi.
Lan. O ne lan, içinde adam yok.
Kimse yok yani.
Araçta kimse yok. Dur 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 dur. Dur dur dur. Memo dur.
Abi hile olabilir herhalde.
Hello.
Saçmalığa bak, araçta kimse yok.
Ne?
Bir dakika.
Vardı bende.
Tamam, hayırlı olsun bak. Şimdi o kıyafet gelmiyor. Bak o kıyafet şu an gelmediyse ben bir şey bilmiyorum bak. Bak ben bir şey bilmiyorum. O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abicim, hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Bence vardır abi.
Atla atla o zaman, atla.
Barış abi sen acıktın mı?
Acıktım.
O zaman levye.
Abi.
Çok kötüydü bu arada. <laughs> Zavallı Sasuke.
Diye koydu alttakine. Bunu biraz alın diye koydu.
Enes sen full cansın değil mi? Atla ölmezsin, atla. Ölmezsin ölmezsin, atla sen. Atla ölmezsin oğlum, full canla ölmüyorsun, atla. Evet Ölme.
Öldü abi, nasıl öldü?
Anam. <laughs> Nasıl öldü?
Allah aşkına.
Bunu alın size diyor, bunu al ben. Saldırdım.
Tut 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 Naruto tut.
Dur öleceğim, saldır. Lan dur dur, adamlar vuracak. Tutun lan beni.
<laughs> Tutun lan. <laughs> Tutmayın küçük enişteyi.
Sasuke A V M.
Ay bırakma bırakma.
Oğlum A V M'yi attım.
Lan öldüm sana kafanı.
Discord sunucumuza dostlar aşağıdaki linklerden gelip bizlerle bu şekilde etkinliklere bok katılırsınız. Çünkü çok adam <laughs> güzel oraya güzel burayı koyma. <laughs> Bak koyma dedim, kesin koyacak ya.
Aha. Öldü. Hadi bakayım. Arkadaşlar efsane bir mod. Güzel bir killi. La bir dakika, benim canım niye gidiyor? Ee? Lan kalan iki diyor. Ay, ay, ay. Az daha maçı veriyordum arkadaşlar. Bir an oyunun bittiğini sandım ya.
Aldın mı?
Sasuke yardım lazım Sasuke.
Oğlum önünde buz var onun.
Oha.
Oha buz var.
Abi, Çıktı.
Hi hile mi lan bu?
Lan.
Oha.
Ne oluyor?
Ben yanındayım.
Yanımda mısın abi?
Evet.
Ne yapacaksın sen telefonda?
Saçmalama, ben buradan bağırırım, bir şey yapamaz sana. Sen söyle. Hakkını ara. Adam mısın lan sen, benim videomu bozdun lan de.
Adam mısın lan sen, benim videomu bozuyorsun?
Lan bir dakika.
Abi de böyle konuşulmaz ama. Naruto.
Buradan.
Naruto bir şey fırlatmaya hak etti bu.
Bak bu orta, ortalık karıştır. Gelme lan, bizi kandırıyor.
Ee, alanı tam ortalayalım abi. İyi. Ana ne ne oluyor lan? Korktum, altıma sıçtım, ne oldu?
Abi yapma öyle şeyler ama yani bir aleykümselam alırdım senden.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor dedim ya. Bu evi aldım. Altıma sıçtım. <laughs> Lan cinler geldi diyor. Cinler geldi yazıyorlar. <laughs> sıfır yedi otuz iki. Daha ben üç saatlik uykuyla duruyorum ve yirmi altı saat uykusu. Tamam, ben videoyu devam ettiriyorum. Niye daha fazla devam ettiriyorum? Videoyu uzatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Neden uzatmaya çalışıyorum? Çünkü YouTube videosuna daha fazla reklam koyabilmek için. Daha fazla reklam koyarsam oyuna daha fazla U C yükleyebilirim. Daha fazla U C yüklersem size daha çok video çıkartabilirim. Size daha çok video çıkartırsam daha çok para kazanabilirim. Daha çok para kazanırsam size Royal Pass çekilişleri yapabilirim. Size tablet çekilişleri yapabilirim. Size telefon çekilişleri yapabilirim. Bunları yapmamı istiyorsanız bu videoya like atıp yorum yazın.
Vurursun, şu an vurursun.
Tamam, bir tane onu vuruyorum. Hayrını gör diyorum ve kendine çok iyi bak.
Bekle.
Yukarı çıkıyorum.
Bir bekle, bir bekle. Yok, bir süre, bir, bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum.
Var, yukarı Yani aldın ki zaten.
bir süre bekliyorum.
Çıktı.
Çıksın yukarı çıksın.
Bir saniye, bir saniye bekler misin? Aa, şarjı bitti. Şarjı
var. Aynen bak. Bu tüneller. Anam. Gereksiz gibi görünüyor. Oğlum botlar etrafımı sarmayın ya. Bir durun be. Dostlar, ortada bir helikopter var. P U B G Mobile helikopteri. Yine karşı belirsi darlayabileceğimiz bir nokta var. Ha git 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 ya. Bir yerde bazen kütüphane de öyle oluyor hatta, bilirsiniz. Ha, bir dur lan, bir dur. Yeter. Yeter lan, yeter. Enes başla başla.
Komik mi?
Enes başla. Enes başla başla Enes.
Ahmet ben kıracağım. Aşağıda kaldı. Sen mi kıracaksın, ben mi kıracağım?
Oğlum bu Ferhat'la abi. Aaaa!
Ne oldu?
Ne oldu? Bu aşağı.
Diyor sanki.
Benziyor da değil.
Kıyafeti farklı.
Sen kimsin lan?
Barış abi.
<laughs> Sese, sese bak. Sen kimsin oğlum?
Arda.
Arda bu muydu lan? Arda?
Benzemiyor Arda'ya.
Aa bu kim?
Efendim?
Barış abi. Bu ne lan? Barış.
Aa.
Yayında değil ki Barış abi, kapattı.
Aynen kapattım. Orijinal sesine dön. Tugay Gök'ü bir çıkart içinden. Lan. <laughs> Bak gel buraya gel. Gel buraya gel gel.
Arada kaldım. Ama bundan bunu da açalım. Bunu da açalım.